Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını 32. Bölüm kamera arkasından yepyeni gelen haberleri anında sizlerle paylaşıyoruz. Beykoz'da düğün çekimi için hazırlık yapılıyor. Bir sürü koruma ve karavanlar hariç bir şey görmedim. Ve çiçekler. Çekim burada sanırım Beykoz sahilinde diye bir fotoğraf bizlerle paylaşıldı. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Biliyorsunuz ki fragmanda Suna'nın düğünü oluyordu. Bakalım bu sahneleri düğünde görecek miyiz?